Canlılar Dünyası. Dünyamızla ilgili 3. video ve toplam 6. bölümle gene bir karşımızdayım. Değerli arkadaşlar, canlılar dünyası kara canlıları, deniz canlıları, tek hücreli canlılar ve beyni olmayan canlılar. Bazı kara canlılar denize adaptasyon sağlayarak yaşamını sürdürmekte. Bunlar denizdeki memeli canlılardır. Deniz canlısı dendiğinde tuzlu su denizleri düşünmekte. Deniz canlıları tatlı su canlılarıdır. Yumurta yolu ile tatlı suda üreyerek tuzlu suya adaptasyon sağlamışlar. Tuzlu suyun oluşma dönemi okyanuslarda uzun bir zaman içinde devam etmesiyle adaptasyona yol açtığı düşünmekteyim. Yanardağ patlamaları oluşmadan tatlı su canlıları var olmuştur. Tatlı su denizleri 492 milyon yılından sonra oluşmuştur. Tuzlu su tuzlu hale gelmesi milyon yıllara dayanmakta ve adaptasyon yolunu açmakta. Dünyanın iç kısımları tuz kayalarıyla oluşmuş ve bu dönem sonrası yüzeye çıktı. Tatlı su denizlerini tuzlu su alanı içinde okyanusları oluşturdu. Tuzlu suda oksijen bulunmamakta. Oksijen varlığı olsaydı memeli canlılar solungaçları ile oksijen bloğunu oluşturabilirlerdi. Bu dönem süresi içinde adaptasyonu bu şekilde sağlayabilirlerdi. Tatlı suda yumurta yolu ile oluşması karasal iklime de uyum sağlamışlar. Timsahlar, kaplumbağalar ve kanatlı kuşlar adaptasyon sağladıkları bu zaman dilimi içinde 492 milyon yıl önceye dayanmakta. Denizdeki beyni olmayan canlı deniz anası türleridir. Bu canlı enerji üretmeyen canlı türüdür. Denizde rastgele akışına doğru sürüklenir. Enerjilerini ve besin kaynaklarını kuyruklar değdiği canlıyı, besin kaynaklarını kuyruklarıyla değdiği canlıyı etkiler, enerji toplar, küçük canlıların zehirler, asite çevirir, besin kaynağı olur. Diğer canlılara da etkiler, kısa zaman içinde zehir etkisi yaratır. Konu doğa canlıları iken devam edelim. Bazı sosyal canlılar zeki olduğu söylenmekte. Doğru değil. Zeki canlı adımlarını sayabilen canlıdır. Bazı hayvani canlılar birçok zekice davranışlar sergileyebilir. Bu durum bu canlılardaki ön hafızaların büyüklük ve küçüklüklerine bağlı. Maymun ve benzeri canlılar ön hafızaları geniştir, blokajları yüksektir. Alzheimer hastalığına koyulan teşhiste beyin zarında kalınlaşma olduğu ve hafıza kaybı yaşadığı söylenmekte. İnsan dışı sosyal canlılarda doğal beyin zarlarının kalın olması ve geçirgenlik taşımamalarına yol açmıştır. İnsan beyni ceviz gibi tüm loblar arası iletişim ve kolaylıkla transfer durumu oluşmakta ve insan türünü yaratmakta. Aslanlar sosyal canlıdır. Bir belgeselde aslanı kendi soyunu devam etmek için aslanın yavrularını öldürüp kendi yavrularının olmasını sağladı deniyordu. Zekice bir durum. Peki aslanda bu zeka var mıydı? Olması da mümkün değil. Peki neden şu aslanda Hormonlar durumu testosteron oluşumunu tetikler. Adrenalin patlaması yaşar. Aslan saldırganlaşır. Rakip aslan varsa dövüşür. Yavru aslan varsa yavrularını boğar ve aslanla beraberlik, cinsel beraberlik yaşar. Hormon seviyesi düşer, aslan uysallaşır. Doğan yavruların da birlikte sosyalleşir. Aslanın durumu bu. Bazı hayvanların davranış durumuna gelmişken birkaç canlı için ifade edeyim. Somon balığı hem tatlı suda yaşar hem de tuzlu suda. Ancak yumurtalarını bunca sıkıntı yaşayarak akarın tersine yol alır. Tatlı su yüzer ve üreme noktasına var. Tatlı suda yüzer ve üreme noktasına var. Buraya yumurtalarını bırakır. Dönüşte ilk yumurta bırakan balıklar kurtulur ve geri kalan somonlar ölür ve nedeni hala bilinmez. Aslında yumurtlama alanına on binlerce balık yumurta bırakır. Bu alan suya kokusuz gaz oluşumuna yol açar ve balıkların ölmesine yol açmaktadır. Balığın yorgunluğuyla alakalı bir durum değil. Gelelim bir başka balığa, kirpi balığı. Kumlu alanda yaşam ve kumlu alana yumurtasını bırakır. Kumda çırpınarak tuzlu su alanı çamura bular ve yumurtasını bırakır. Tuzlu suyu bulandırınca üst tabakadaki tuz olayını temizlemiş olur. Akabinde çevresine geniş desenler bırakır ve alanı terk eder, gider. Araştırmalar bu nedeni ne olduğunu çözememişler. Gerçek neden yumurtasını kumda yaşayan balıklardan korumaktır. Şöyle ki çizdikleri desen kuma gelen balıkların görsel odak noktasını bozar. Kum balıkları kayaç bir alan gibi görmelerine yol açar ve balıklar alan değiştirerek bilinmeyen sebebi de budur. Yani bu balık kesinlikle yumurtasını korumak için böyle bir desen çizme yolunu süreç içinde evrimleşerek yoluna devam eder. Vatoz balığı kumda avlanır ve gizlenir. Yüzeyde dolaşır, sık sık kuma sürtünürler. Dikkatimi çekmişti. Belgeseli izlerken kamera alt kısmı gösterdiğinde siyah benekli görünümü mevcut. Ancak kuma sürtündüklerinden sonra bembeyaz olduğunu fark ettim. Bu bakteriler vatozu rahatsız eder, kaşıntıya yol açar. Etkiledikleri için sürtünerek temizlenirler. Bu bir evrimleşmedir. Av ve avcı durumu, DNA ve gen durumu taşıyan canlılar için geçerli değildir. Değerli izleyici, ben okuduğum kitap ve yazıları, filmleri, belgeselleri izledim, dinledim, okudum. Ama bunun ötesinde bir durum içindeyim. Neden içinlerini sorgular, notlar alırım. Bu kitabımı da hazırlarken binlerce sayfa notlarım vardı. Tavsiye ederim. Bu arada 12 dakikaya varma süresi için bir başka konuya geçeceğim. Evren. Esas durum. Evrenin varlığı ve gerçekçiliği. Big Bang teorisi veya süpernova teorisi, bu teori hiçbir durumla bağlantısı olmayan ama her durumun buraya bağlanır hale getirilip devam etmesi ilginç bir durum.
Durum sorgulanıyor. Bu yıldızın burada ne işi var? Nerede geldi diye ve birçok evrenin de var olabileceği de söyleniyor. Tamam, madem öyle bir çoklar var, bunların orada ne işi var? Nereden geldiler? Sorgulanırken bir cevap ve farklı bir teori bulunmamakta. Ancak bu süper yıldızın nasıl patladığından bahsediliyor. Bu yıldızın duran durum içinde mi, döngüsel esas içinde mi söylenmez. Dünya dahil her merkezi sisteme dahil olan yıldızlar ve galaksiler döngüsel durum içindeler. Süper yıldız sıkışmış ve patladığından bahsediliyor. Sıkışma yoluyla patlama gerçekleşmez. Dışarıdan çarpma yolu veya iç çekirdeğinde döngüsel esas içinde bir durum varlığı ancak ateşli patlamaya yol açar. Yapılan füzeler dahil çarpışma, sürtünme veya patlamaya yol açan dıştan bir desteğe ihtiyacı var. Kaldı ki evren oksijensiz, hava olmayan bir alanda ateşli patlama olur mu? Olsa mümkün, olması mümkün değil. Ay'a gidildi. Neden bir havai fişek denenmedi veya ateşli bir duruma yönelmediler? Bu durum mümkün olmayacağı biliniyordu. Atom çekirdeği var mıydı? Var demekle. O zaman soruyorum, büyük bir göktaşından bahsediliyor. Saniyede 70 kilometre hızla dakikada 3600 kilometre hız demek. Atmosfere gelmeden önce sıkışma ve sürtünme yaşayan bir durum içinde. Yoksa yaşamıyor mu? Boşluk ve bu hızla atom molekülü varsa neden sıkışma yaşayarak patlamıyor? Çok basit bir soru. Çünkü havasız ortamda ses ve ateş oluşmaz. Evrenin havasız ortamında ses ve ateşli durum oluşmaz. Bence güneş baz alınıyor. Olur, güneşe bakalım. 4.6 milyar yıldır soğumuyor. Evren trilyon yıldızı nasıl soğudu? Garip değil mi? Güneşin nereden geldiği, nasıl oluştuğu da bilinmiyor. Sadece hidrojen ve helyumun helyum gazını tetiklemesiyle ısı ışıma, iletim ve konveksiyon yolu ile ısıtılır. Örnekte verilmiş. Sıcak çaya soğuk kaşık sokun, ısınır. Tamam da dünyada hava var, orada elektromanyetik alan var. Soğuk maddedir. Güneş kendine çeker, iç çekirdeği iletim yapar, hidrojen gazı helyuma döner demek. Peki hidrojen ve helyum ısıtan her şey ne dünyada yapay durumu ne de evrende bahsedildiği şekilde var olmuştur. Dünyada yapayı Kapadokya'da Zeppelin uygulaması hidrojenin oluşan helyum gazının dıştan yanan ateşli bir tetikleme sonucu etkiler. Yani bir ateşleme mevcut olmadığı müddetçe dışarıdan destekte helyum gazı yanmaz. Güneşi etkileyen, körükleyen durum ne? Söylemde dışarıda 270 derece soğuk alan deformasyonunun yarattığı manipülasyon, güneşin dış yüzeyine çarparak iletim, emilim durumu iç çekirdeğe yansıyarak türbülans oluşarak endotermik ısınmaya yol açmakta.
Yani türbülans havanın olduğu alan içinde havasız noktalardır. Evren tamamen havasız ortam içinde, bu durumda konveksiyon oluşur mu? Türbülans oluşmaz. Ayrıca sıkışmış likit halinde magmatik füzyonlardan bahsediyor. İçine hiçbiri işlemez. Nereden bakarsanız bakın sistemsizlik ve kaos hakim. Söylemlerde evren tam bir kaos alanı. Dünyada kar, fırtına, tsunami, hava koşulları dünya durumuna göre bir kaos. Evrende kaosu varın siz düşünün. Her şeyden önce dünyada ve evrende sistem ve sistematik durumlar hakim bir durum içinde sistemsizlikler değil ve sistemsizlikler bir sistem geliştiremez. Değerli arkadaşlar, evrenin ikinci bölümünde 7. videoda görüşmek üzere.